Değerli kardeşlerim, otuz dördüncü programımızda ibadetler konusunu ele alacağız. Daha evvelki programlarımızda arz ettiğim gibi, yani din kategorik olarak işte itikat, ibadet, ahlak, muamelat ve ukubat gibi beş ana kategoride ele alınıyor ve değerlendiriliyor. İtikat, ibadet ve ahlak bildiğimiz şeyler, muamelat işte böyle ticari meseleler, evlenme, boşanma meseleleri gibi şeyler, vekalet, kefalet, e, vesayet gibi şeyler, şehadet gibi şeyler falan filan. Diğer konularda da ukubat da cezalar demek yani. E, o konularda kısa kısa temas edeceğiz ileride ama şimdilik tabii ibadetler e, bahsinde ele alacağımız şey işte namaz, oruç, hac, zekat, e, evradı, ezkar gibi şeyler. Bunların üzerinde belki söyleyeceğimiz bazı şeyler varsa e, onları söylemeye çalışacağız. Detay ve ayrıntı konulara girmeyeceğiz. Çünkü onlar zaten normal vaazlarda ya da sohbetlerde ya da kitaplarda hepimizin bulduğu, gördüğü ya da bildiği, atadan dededen geleneksel olarak öğrendiğimiz şeyler. Onları yeniden bir daha tekrarata girmeyeceğiz. İbadet mevzuunda e, şunu söyleyebiliriz. Yani e, Ehl-i sünnet vel cemaatin görüşüne göre amel imandan cüz değil yani. İman ayrı bir şey, amel ayrı bir şey yani. Dolayısıyla ibadetler amel cümlesinden. Ama yani bir anlamda tabii ibadetleri şöyle makulen de baktığımız zaman şöyle bakmak lazım. Yani imanı bir kalaya benzetecek olursak, yani ibadetler bir şekilde bu kalanın bekçileri gibidir. Yani bir kale düşünün ki e, içinde bir bekçi yok yani düşmanın e, değil mi, istilası ya da işgali çok kolay olur. Ama eğer bir kale askerlerle teçhizat altına alınmışsa, mesela korunuyorsa, o zaman o kalenin tabii ki yani iman kalesi deyince yani şeytanın ya da nefsin o kaleyi tarumar etmesi zor olur. Yani ibadetler aslında bir kalkan gibidir. Yani bir zırh gibidir. Bir şekilde kişinin imanını kollar, muhafaza eder yani. Dolayısıyla ibadetler yoksa o imanın e, muhafazası kolay olmayabilir. Yani Allah korusun elden uçup gidebilir. Farkında bile olmaz insan yani vehimlerle, vesveselerle. Bu bakımdan yani ibadetler evet amel imandan cüz değil. İman ayrı bir şey, amel ayrı bir şey ama bir mütemmim olarak bakabiliriz yani imanın mütemmimi gibi. Çünkü biz imanı tarif ederken diyoruz ki tasdikum bil kalp, e, efendime söyleyeyim, e, el imanu tasdikum bil kalp ve ikrarun bil lisan, diliyle ifade etmek, yani inandığını kalbiyle ona tasdik etmek, nifaktan kurtulmak için, ama ve amelün bil erkan diyoruz bir de. Yani rükünleriyle de amel yapmak yani. Bu rükünlerin başında da ibadetler geliyor. İbadetler bu cümleden olarak şöyle bir e, fezleke sunabiliriz yani. Maksudum Bizzat. İbadetler maksudun bizzat. Yani faydasından ötürü değil, maslahatından ötürü değil. Hani alimler saymışlar işte namazın şu faydaları var, orucun bu faydaları var, zekatın bu faydaları var, haccın bu faydaları var, evrad-ı ezkarın bu faydaları var. Dünyevi ya da uhrevi. Namütenahi sayılabilir ama haddi zatında ibadetler maksudun bizzattır. Yani Allah emrettiği için yani. Allah emrettiği için yapılır yani. Faydalar, maslahatlar müşevvik olabilir. Teşvik edici unsur. Ama onlar için yapılmaz yani. Onlar için ibadet yapılmaz. Bu da maksudun bizzat. Allah emrettiği için yapacağız. Yani başlangıcında Allah'ın emri var. Sonucunda da Allah'ın rızası var yani. Yani sonunda Allah'ın rızasını elde etmek, başında da Allah'ın emri. İhlas bu yani. Allah'ın emri olduğu için yapıyoruz. Sonunda da Allah'ın rızasını tahsil etmek gibi bir gayemiz var. Bu. Bunun dışında maslahat, fayda, şu, bu, işte oruç tuttun şöyle sağlık oldu, bilmem hacca gittin şöyle, bilmem ticaret oldu, meveddet, muhabbet oldu ya da namaz kıldın böyle efendim ruhi rahatlama. Ya bu, bu, bunlar namütenahi sayılabilir ama maksudun bizzat diyoruz yani. Allah emrettiği için bunu yapacağız. Onun için canımız istese de istemese de keyif alsak da almasak da bu bir vazife yani. Vazife-i ilahi yani. Dolayısıyla baktığımız zaman aslında mükellef olduğumuz ibadet namaz. Yani çünkü günde beş vakit namazda Allah emretmiş bize. Her gün yapacağımız şey bu. Bunun dışında aylık bir, yani senede bir ay bir oruç var. Onun dışında da ömürde bir defa zenginler için o da yani bir hac farizası var ve bir de yine zenginler için zekat var ya. Zekat sadece mali bir ibadet. Hac hem mali hem bedeni bir ibadet. Vekalet de olabiliyor hacda icabı halinde vekil gönderebiliyorsun. E, onun dışında oruç sadece bedeni bir ibadet. Herkes için geçerli. Senede bir ay. E, akil, baliğ ve Müslüman olan herkes için geçerli, kadın erkek. Ve netice itibariyle bir, bir de namaz yani. Günde beş vakit namaz. Şimdi değerli kardeşlerim, e, bunlar tabi ayetlerle, hadislerle uzun uzun şerh edilip anlatılabilir, izah edilebilir ama bizim meselemiz burada bir vaaz şeyine sokmamak bunu. Yani vaaz kültürüyle, edebiyatıyla ve vaaz tarzıyla yapmayacağımız için o konulara dedim ya girmiyoruz yani. Sadece bildiğimiz şey şu ki e, ya eyyühen nâsu ubudu rabbekum. Ey insanlar, Rabbinize ibadet edin. Mutlak emir bu yani. Nas dediğimiz şey bu işte. Başka bir kastı yok. İbadet edin. Bak ibadet. Ya illa namaz kılın, illa oruç tutun. Ya, İbadet, ibadet edeceksin. Peki Nasıl ibadet edeceğiz? Onu kimden öğreneceğiz? Onu Peygamberimizden öğreniyoruz. Sallu kema ra'eytumuni usalli. Ben nasıl namaz kılıyorsam öyle namaz kılın diyor Peygamberimiz. Yani benim tuttuğum oruç gibi oruç yapın. Benim hac yaptığım gibi hac yapın. Benim ze- zekat verdiğim gibi size zekat verin. Yani bunu Peygamberimizden öğreniyoruz. Evet, Kur'an'da bunların emirleri var ama nasıl cereyan ettiğini bunu sünnetten öğreniyoruz. Peygamberimizden öğreniyoruz. Bunlara taabbudi konular diyoruz. Bunlar taakkuli konular değil. Daha önce ifade ettim. Mesela muamelat konuları, ukubat konuları bunlar taakkuli konulardır. Akıl çok devreye girer burada. Ama iman meselesi hem taakkuli hem e, taabbudi bir konudur. Ama ibadetler meselesi tamamen e, taabbudi bir konudur. Yani bir şekilde Peygamberimiz nasıl yaptıysa onu öylece yapacağız yani. Kendi aklımıza göre, kendi düşüncemize, fikrimize göre ibadet tarzı. Yani ben Allah'a iman ediyorum ya, kendime göre ibadet ediyorum. Kendine göre ibadet diye bir şey yok. Yani Peygamberimizin yaptığı gibi yapacağız. Çünkü o öyle diyor yani. Ben nasıl yapıyorsam beni bu mevzuda taklit edin, tatbik edin yani. Binaenaleyh Peygamberimizden öğreniyoruz bunları. Ve bu, bu, bu sünnet-i seniye bu anlamda çok önemli bir rükün oluyor bizim için yani. İbadetler noktasında. Dolayısıyla taakkuli konular ayrı, taabbudi konular ayrı. İbadetler bu cümleden olduğu için e, bunu Hazreti Peygamber'den talim ve terbiye ediyoruz. O şekilde e, onları formüle ediyoruz. E, uygulamaya çalışıyoruz. E, Ya eyyühen nâsu ubudu rabbekum dedik. Yani Rabbimiz Allah olduğu için biz Allah'a ibadet edeceğiz. Bitti. Başka bir faydaya, maslahata gerek yok. Başka ve ma halaktul cinne vel insa illa ya. Biz cinlere ve insanlara ibadet etmeyi emrettik. Yani bunun için yarattık diyor Allah Teala. Biz, yani bize ibadet etsinler diye. İbadet maksudun bizzat. Allah yaratmış. Biz de Allah'a ibadet edeceğiz. Bizden bunu istiyor yani. Bunu becerirsek Allahu Teala bunun mükafatını bize ahirete verecek. Çünkü Allah rızası için yapıyoruz. Başka bir şey için değil. Gösteriş için falan değil yani. Faydalarından, maslahatlarından ötürü değil. Bunu Allah emretmiş, yapıyoruz. Allah rızasını tahsilden başka da hedefimiz yok. İhlas dediğimiz şey bu yani. Halisen li veçhillah. İmanen ve ihtisaben diyoruz ya mesela niyette Ramazan'da. Yani sevabını Allah'tan ümit ederek ve inanarak. Böyle. Böyle bir ihlasla ve böyle samimiyetle ibadetlere devam ettiğimiz takdirde vazifemizi yerine getirmiş oluruz. Yani dolayısıyla ve erkanın dedik ya yani tasdikun bil kalp, ikrarun bil lisan ve amelun bil erkan. Yani rükünleriyle de amel etmek. Yani nedir işte rükünleri? İbadet. İbadet bunun rükünü ve bir şekilde Peygamberimizin yaptığı gibi biz de Allah'a ibadet edeceğiz. Onun yaptığı şekilde ibadet etmeye gayret göstereceğiz. Hadise bundan ibaret. Binaenaleyh aziz kardeşlerim, bütün bu e, fezlekeleri e, mukaddemede arz ettikten sonra e, namazla alakalı e, Söylemek istediğim şey şu. Ee, İnşallah abdest ve boy abdesti meselelerini, istinca, istibra meseleleri, bu da namazla ilgili çünkü hadesten taharet, necasetten taharet e, mevzuları var. E, bunları da inşallah belki bir, bir, bir sonraki derste de bunları ifade etme ve arz etmeye çalışacağım. E, dolayısıyla e, mükellef olduğumuz şeyler kadın ve erkek beraber müşterek ibadetler noktasında, e, kadınların özel halleri müstesna, belki namazda ve oruçta. Onlar e, bu efendime söyleyeyim işte namazlarını daha sonra e, kaza etmiyorlar ama işte oruçlarını daha sonra tutuyorlar. Ama zenginlerse zekat veriyorlar, yine zenginlerse hacca gidiyorlar. Netice itibariyle e, kadın erkek ayrımı da söz konusu değil ibadetlerde. E, ve evrad-ı ezkar dediğimiz şeyler de bu ibadetlerin cümlesinde dahil. Yani kul ma ya'ba'u bikum rabbi levla duaukum. Yani e, eğer Rabbinize duanız yoksa sizin de ehemmiyetiniz var. Yani dua çok genel manada bir şey. Evrat, ezkar, bunların hepsi dua cümlesine dahil. Zikir, tesbih, tehlil, tahmid. Yani bütün bunların hepsi e, çektiğimiz e, kelime-i tevhidler, okuduğumuz Kur'anlar, e, efendime söyleyeyim, yaptığımız sohbetler, bunların hepsi ibadet cümlesinin içerisinde. Ama kimse e, kendine göre ben bunları yapıyorum, bunları yapmıyorum filan. Dedim ya daha evvelki iman bahsini anlatırken, yani genel kabulde Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yaptığı gibi yapmaya çalışacağız. Ama bazı şeyleri yapamıyorsak, yani ne bileyim işte namaz kılmıyorsan oruç da tutma filan. Hani bunlar boş laflar. Böyle bir şey yok. Yani ya haccına gitmemişsin zekat da verme. E, zekat vermemişsin hacına da gitme. Sanki ya hepsini yap ya hepsini bırak gibi. Yani bu felsefe yanlış. Böyle bir şey yok. Yani bu bir bütün ibadetler manzumesi. Amali saliha diyoruz. İllellezine amenu ve amilus salihat. İman edenler ve salih amel işleyenler. Bunlar salih amelin cümlesinin bir bölümünü arz ediyoruz ibadetlerde. Güzel ahlak örnekleri filan da var ayrı da. Ama ibadetler bunun başını çekiyor yani. Dolayısıyla namaz, oruç, hac, zekat bunları birbirinden ayırt etmemiz mümkün değil. Yani Allah'a en cami manada şükür elbette namaz. Es-salatu camiatun li aksami şükür. Yani bütün şeylerin şükrünü ifa noktasında namazdan daha e, mükemmel bir ibadet yok. Günde beş defa belli vakitlerde Allah'ın verdiklerine şükür. Eğer verdiği bazı musibetler, nikmetler ona karşı da sabrımızı geliştirme açısından önemli bir talim tabii ki namaz. Daha evvel de ifade etmeye çalışmıştım ben bunu. Binaenaleyh ama yani nama, namaz kılmıyorsa ya imanı mı eksik? Hayır yani. Yani bu, bu, bu dedi ki amel imandan cüz değil yani. İman ayrı bir şey, amel ayrı bir şey. Ama imanın korunması ve muhafaza edilmesi işte kalenin bekçileri gibi. Bu ibadetler, evrat, ezkar, dua, tevekkül, teslimiyet, zikir, tesbih, oruç, zekat vermek, hacca gitmek, umreye gitmek. Yani bütün bunlar aslında kaleyi kuvvetlendiriyor yani.
Bunları yapmaya çalışacağız. Miktarlarını vesaire fıkıh kitaplarında biliyoruz. Hocalarımız da anlatıyor bunu bol bol. Hepimizin bu mevzuda gerekli bilgisi ve görgüsü olduğu için ben bunları detaylı ve ayrıntılı ifade etmeye e, gerek duymuyorum yani. Sadece istisna olarak işte abdest, gusül meseleleri alakalı söyleyeceğim bazı şeyler olacak. Bir de namazların cem'iyle alakalı. Yani bu mevzuda fıkıh kitaplarımızda mevcut. Özellikle yani Zeydiye ve Caferiye fıkhında, yani Şia dediğimiz e, onlarda bizden daha kuvvetli uygulanan ama bizde biraz daha böyle e, ters bakılan, biraz böyle Şii ve Sünni dünyasında bu vardır. Yani Şiilerin adet haline getirdiğine Sünniler, Sünnilerin adet haline getirdiğine de Şiiler biraz ters bakarak gelmişler kadimden beri ama biz tabii düşünce itibarıyla, yani zaten bu programı yapmamın amacı bu. Biraz böyle siyasi bakmıyoruz meseleye. Yani biz tamamen dini olarak bakmaya çalışıyoruz. Bu bakımdan e, yani çok böyle kötü bakılacak, kem bakılacak, istisna olarak bakılacak bir durum değil. Hacca gidenler zaten hacda bunu e, Müzdelife'de ya da Arafat'ta e, öğlen ikindiyi birleştirirler, akşamı yatsıyı birleştirirler ve bir şekilde talimini de görürler yani. Sahabe diyor ki Hazar'da da seferde de, yani Peygamberimiz seferde de yapardı bunu, mukim olduğu yerlerde de yapardı yani Hazar'da da ikamet ettiği yerde de yapardı. Sadece camide uygulanmamış yani Hazreti Peygamber döneminde, Peygamberin mescidinde e, ya da daha sonraki dönemlerde mesela mescitlerde bunlar uygulanmamış yani. Ama kişisel hayatında evinde namaz kılıyorsa adam ya da yolda, belde, seferde, orada burada e, cami hüviyetinde, mabet hüviyetinde olmayan yerlerde ibadetlerini yapıyorsa bazen bazı durumlarda, bazı mülahazalara dayalı, bazı sıkıntılara, meşakkatlere dayalı namazların cem'i denen bir husus var ki ona temas etmek istiyorum. Bu ehl-i sünnet için de uygulanmasında rahatlık olan bir husus yani. Özellikle bu büyük şehirlerde, hele hele Avrupa'da yaşayan arkadaşlarımızın e, zaman zaman tabii böyle hani bunu, bunu çok uygun görmüyoruz. Hani bulduğun yere seccadeyi ser, işte orada herkesin göreceği şekilde namazını teşhir. Yani İslam'da bu, bu teşhircilik pek yok yani. E, dolayısıyla hani derler ya e, parayla imanın kimde olduğu belli olmaz. Yani aslında Hazreti Peygamber mesela farz namazlarının dışında nafile namazlarını hep kendi ev hücresinde kılmış. Yani insanlara yani ne kadar namaz kıldığını göstermiyor yani Peygamberimiz. Yani sahabenin biri diyor ki bir gün ben hücresine girdim, baktım Peygamber namaz kılıyor, bir sesli de okuyor. Ben de arkasında durdum, neredeyse Kur'an'ın yarısını okudu ve kendi kendime dedim ki keşke durmasaydım yani. Hazreti Peygamber işte girmiş o boyuta, yani Bakara, Ali İmran, Nisa, Maide böyle okuyor gidiyor yani. Dolayısıyla ama bunu halkın içinde Hazreti Peygamber yapmıyor yani. Yani bunu özel dairesinde kendi evradını, ezkarını, duasını vesaire insanlarla beraberken namazın farzını kılıyor ve kısa da bir hemen bir, bir tesbih ve dua yapıp ayrılıyor yani oradan.
Bu, bu, bu sünnet çok önemlidir ama yani bugün maalesef yani şimdi camilerimizde vesaire uygulamalar aslında keşke biraz kısaltılsa yani işte imamlar, müezzinler görevli olunca biraz da herkes kendini göstermeye çalışınca böyle çek uzasına dönüyor yani. Ezan beş dakika sürüyor, işte kâmet sürüyor, işte tesbih duaları, dualar, aşır bilmem ne filan. Yani ben Bursa'da yaşıyorum. Bazen bir öğlen namazı bizim Ulu Cami'de yani yarım saat kırk beş dakikayı falan buluyor yani. Yani beş dakikada bitirebileceğin bir şey yarım saat kırk beş dakika. Yani emekli olan insanın dışında ne esnafın dükkanı kapatıp camiye gitmesi ya da işi gücü olan bir adamın hani gideyim burada bir namaz kılayım falan filan. Halbuki yani e, günde beş vakit namaz var. Yani dolayısıyla bak, sürekli yani insanların bununla meşgul olması bu meşgale teşgale içerisinde biraz müşkil, zor yani. Onu anlatmaya çalışıyorum. Dolayısıyla bunun asgari düzeyi yani nasıl yapabiliriz diye düşündüğümüzde namazların cemi bizim imdadımıza yetişiyor. Eğer cami, caminin literatürüne karışmayalım. Yani biraz böyle kısaltsalar ve gösteriden uzak bir tarza büründürseler çok iyi olacak. İşte Suudi Arabistan'da yapıldığı gibi falan ama fakat e, burada maalesef işte örf böyle gelmiş, böyle de gidiyor. E, ama biz kendimiz yani iş yerimizde ya da evimizde filan e, mabed olmayan yerlerde namaz kılarken bazen öğlenle ikindiyi, bazen akşamla yatsıyı durumumuza göre, meşgalemize göre filan, uyku e, pozisyonlarımıza göre bunları e, takdim tehir yapabiliriz yani. Öğlenle ikindinin cemi şöyle oluyor. Mesela öğlen cem yapıldığında sünnet namazlar kılınmıyor. Mesela öğlen namazının farzını kılıyorsunuz, bir kâmet getiriyorsunuz. Sonra diyelim ki ikindiden yoldasınız, seyahattesiniz, namaz kılacak pek imkanınız olmayacak. Misal yani. O zaman bir kâmet daha getiriyor ve ikindi namazını takdimen diyorsunuz. Yani öne alarak kılmaya niyet ettim. Allahu Ekber, ikindinin farzını da kılıyorsunuz. Öğlenle ikindiyi kılmış olursunuz. Ya da öğlenleyin çok teşgaleniz, meşgaleniz oldu. Öğlen namazını kılamadınız, kazaya namazı bırakmıyorsunuz. Kazaya namaz diye bir namaz yok zatında. Yani bu sonradan e, alimlerimiz tarafından içtihaden, Peygamberimiz zamanında öyle bir şey yok. Dolayısıyla namazı ya kılmışsın ya kılmamışsın yani. Fevti var, namaz fevt oluyor yani orada. Dolayısıyla e, ama daha sonra dediğim gibi yani içtihaden alimler demişler ki çok yayıldı artık namaz kılmayan, hani bir olanak sunalım bunlara da. Daha sonra mesela kılmak istiyorsa adam namazları kazayan kılsın, ona da bir itirazımız yok, olabilir. Ama esas fiili uygulamada dikkatli olmak lazım. Namaz kazaya bırakmaktansa cem yaparak da olsa namazları e, zamanında kılmak lazım. Bir şekilde bu sünnette var. Bunu uygulayabiliriz yani. Takdimen diyoruz ikinci gün. Ya da öğlen işimiz var mesela, namaz kılamadık. Kazaen kılmayacağız daha sonra. İkindiden evvel bir kâmet getireceğiz. Öğlen namazı için diyeceğiz ki mesela tehiren kılmaya. Öğlen namazının farzını tehiren kılmaya. Allahu Ekber, onu kılacaksın. Arkasından da edaen diyerek ikindi namazının farzını kılacaksın. Böylece öğlenden ikindiyi ama öğlen vaktinde ama ikindi vaktinde takdim, tehirle öyle bir şekilde namazı kılmış olacaksın. Bu akşamla yatsı da aynı şekildedir yani. Akşamleyin işin varsa yatsı vaktinde önce akşamın farzını kılarsın. Sonra yatsı namazının farzını kılarsın. Tehiren yani. Ve sonra da vitri kılarsın. Namaz meselesi biter. Ama efendime söyleyeyim yatsıda eğer işin varsa ki uykun varsa mesela Yani gece vardiyasında falan çalışıyorsun misal, yani pozisyonun ona uygun değil. Akşam namazını kılarsın, hemen arkasından yatsı namazının farzını kılarsın, vitri kılarsın. Ondan sonra vurur kafayı yatarsın, istirahatini yapar, sabah erken işine gidersin mesela. Yani bunu herkes kendine göre takdim tehir, takdim tehir. Yani baktığınız zaman sabah namazı hariç diğer namazlar öğlen ikindi, akşamla yatsı böyle takdim tehirle birleştirildiğinde yani adı üç vakit gibi görünüyor ama aslında beş vakti üç vakitte e, kılmış oluyoruz ama bunun örnekleri Peygamberin hayatında ve sahabenin hayatında olduğu için bizim için de dedik ya onlar nasıl yapıyorsa biz de yapabiliriz. Bu bir örneklik. Ve sabah namazı için de şu istisnayı söyleyebilirim size. Yani sabah namazının mesela Hazreti Peygamber'in uygulamalarının içerisinde bu var. Bazı mesela bir gün sahabeyle beraber böyle seferdeyken uyuyakalmışlar yani bir beldede, vadide. Uyanmışlar, güneş doğmuş. E, sabah namazı geçti yani. Mesela biz ne yapıyoruz? Hemen kaza. Hayır, Hazreti Peygamber herkese abdestini aldırmış. Geçmiş imamete, kâmet getirilmiş. Hazreti Peygamber aynen sabah namazını daha belki e, yani e, fecir vaktinde kıldığı gibi güneş doğduktan sonra da o namazı kılmış yani. Yani burada niyetimizi sadece yaparken diyoruz ki bugünün sabah namazını kılmaya diyoruz yani. Bugünün sabah namazını kılmaya niyet ettim. Allahu Ekber. Kaza değil yani, kaza. Öğlene kadar bunu yapmak mümkün yani. Öğlene kadar. Eğer gece sabah namazına kalkamadık da kılamadıysak bunu öğlene kadar bugünün sabah namazını kılmaya diye niyet ederek normal gece ya da sabaha yakın kıldığımız namazı e, duha vaktinde ya da duha vaktinden önce ya da sonra bunu rahatlıkla kılabiliriz ve bir şekilde namazımız kazaya kalmamış olur. Ama öğleni geçirirse o zaman kazaya kalmış oluyor. Fevt oluyor daha doğrusu yani. Bu, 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 bu sınırlara dikkat edersek yani bence günlük uygulamamızı daha rahatlatmış oluruz ve bir şekilde e, vicdanen de sorumluluğumuzu e, izale etmiş oluruz. Onun psikolojisi altında e, yani bir günah işleme mantık ve mantalitesinden uzak bir tarzda ruhen rahat etmek çok önemli. Yani çünkü nasıl insan mesela maddi şeylerin hani paran biter tesirinde kalırsın, mesela hasta olursun tesirinde kalırsın. Manevi şeyler de böyledir. Hani namazını fevt ettin tesirinde kalırsın mesela. Orucunu fevt ettin tesirinde kalırsın. E, şeriatın bu gibi noktalarını dedik ya, Allah azimetten hoşlandığı gibi ruhsattan da hoşlanır. Yani bu noktalarda e, şeriatın bize öngördüğü, e, sahabe hayatının, peygamberimizin hayatının bize öngördüğü bazı şeyleri bir teselli sayabiliriz kendimize, bir cüretkarlık sayabiliriz ve bir şekilde e, bir kısım sıkıntıları bu şekilde izale ettiğimizde en azından onların hayatında da var diye teselli bularak yolumuza daha rahat devam edebiliriz. Yani bunun sıkıntısını çekmeden rahat ve huzur içerisinde idame edebiliriz. Ama camilerdeki uygulamaların aynı şekilde devam etmesi lazım. Toplum içerisinde e, ibadethane gibi e, e, tahsis edilmiş yerler varsa oralarda aynı şekilde uygulamalar var. Ama kendi özel hayatımızda e, eşimiz, kendimiz, aile içinde e, bir şekilde böyle e, Bazı sebeplerden kaynaklanarak bir kısım egzantrikler böyle yapmak gerekiyorsa bunları bu şekilde tolere ederek namaz meselesini ama işte kılmalıyız, fevt etmemeliyiz, kazaya bırakmamalıyız, emeklilikten sonraya tehir etmemeliyiz. Bu mantaliteyi bir tarafa bırakmalı ve akil baliğ olduktan itibaren böyle kestirmeden de olsa bir şekilde namazlarımızı kılmaya devam etmeye çalışmalıyız. Kimse efendim işte bilmem takvaydı, bilmem zühdü, yok ikameydi, yok tadili erkandı, oydu buydu. Bunları alabora ederek işi zora sokmasın yani. Çünkü dedik ya bak, Allah emretmiş yapıyorsun, bitti. Netice Allah'ın rızası, bitti. Bu kadar basit. Yani birisi diyor ki ya Resulallah namaza duruyorum, namazın dışında aklıma gelmeyen her şey namazda aklıma geliyor. Peygamberimiz de ona diyor ki yani şeytan ve nefis seni vazgeçirmek için bunu yapıyor. Sen devam et, bir gün onlar onu terk ederler, giderler. Aklına ne gelirse gelsin. Önemli olan işte namazın şart, içindeki şartlar, dışındaki şartlar yerine gelmişse namaz yerine gelmiştir. Bitti yani. Bu, bu, bu üç dakika sürdü, beş dakika durdu, bilmem ne. Evet, beş dakikada bir namaz kılınabilir. Ne var yani? beş dakikada namaz olmaz mı? Bir, bir, rek, bir rekatı bir dakikada kılsan dört rekatlık namaz dört dakika. Yani bir dakikada da abdestini aldığını düşünsen beş dakikada bitecek işi yarım saate, kırk beş dakikaya, bir dakika, bir saate çıkar. Efendim adam, biz takvada sınır yok. Adam isterse iki saatte kılsın namazı. Benim ona bir itirazım yok. Ama ben en asgari düzeyde insanların bu şekilde namazlarını kılabileceğini ifade ederek sorumluluktan kurtulmanın yolunu gösteriyorum. Allah istifade etmeye muvaffak eylesin. Teşekkürler ediyor, saygılar sunuyorum. Allah'a emanet olun.